Kırmızı başlıklı kız. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş.
Kızım,
Efendim anneciğim.
anneannen hasta biliyorsun. Ona yaptığım kurabiyeleri ve ormandan topladığım şifalı bitkileri götürür müsün?
Tabii götürürüm anneciğim. Küçük kız her zamanki gibi kırmızı pelerinin üstünde, şapkası başında yola çıkmış.
Tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma kızım.
Diye seslenmiş annesi arkasından. La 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 la. Kırmızı başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş. Buraya neden kır tavşan ormanı diyorlar acaba? Yol boyunca hiç tavşan görmedim. Kırmızı başlıklı kız çiçeklerle dolu bir yolun başına gelmiş. Rengarenk çeşit çeşit çiçekler varmış etrafta. Anneanneme biraz da çiçek toplayayım, çok sevinir. Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş.